Bugün, hayatınızın en olağanüstü dönüşümlerinden birini deneyimlemeye hazırsınız. Evren, yeni bir dönemin başladığını duyuran net, parlak ve güçlü bir işaret gönderiyor. Bu dönem, varlığınızın her yönüne dokunacak bol nimetlerle dolu olacak. Kariyerinizden mali durumunuza, aşktan ailenize kadar her şey köklü bir değişim geçirecek ve başarı, bolluk ve uyum dolu bir yaşam sizin olacak. Hissediyor musunuz? Evren sizin lehinize çalışıyor. İş hayatınız, hayal ettiğinizden daha büyük başarılarla çiçek açmaya başlayacak. Mali durumunuz hayal ettiğinizin ötesinde büyüyecek ve hayatınızdaki aşk, size gerçek mutluluğu getirecek derinliklere ulaşacak. Aileniz huzur ve uyum bulacak, daha güçlü ve mutlu bağlar kuracak. Nimetler çoğalacak ve onlarla birlikte hayatınızın her alanında neşe, başarı ve mutluluk dalgaları gelecek. Evrenin tek istediği şey, ona güvenmeniz ve kalbinizi almaya açık tutmanızdır. Hayatınızda sizi koşulsuz seven biri var. Bu kişi sizin gerçek özünüzü değerli buluyor, gücünüze hayran ve herhangi bir zorluğa karşı yanınızda yürümeye hazır. Bu aşk gerçek, saf ve dönüştürücü. Dahası bu kişi yakında size her şeyi değiştirecek bir teklifle gelecek ve kalıcı, derin bir mutluluğun kapılarını açacak. Gelecek olan şey, sadece yeni bir başlangıç değil. Bu, eski yaraları iyileştirme ve yeniye yer açma şansıdır. Bu yeni dönem, aşkın çok ötesine geçecek, mesleki büyüme, duygusal huzur ve sizi olağanüstü yaratıcılık ve başarı seviyelerine ulaştıracak manevi başarılar getirecek. Bu sadece maddi kazançlarla ilgili değil, amaç, denge ve bütünlük bulmakla ilgili. Evren ayrıca güçlü bir mesaj gönderiyor, ilahi zamana güvenin. Bu dönüşümün her detayını hazırlıyor. Yaş farkı, mesafe veya herhangi bir engel, gerçek aşk söz konusu olduğunda sadece birer yanılsamadır. Gerçek aşk, karşılıklı saygı, anlayış ve birlikte büyüme arzusuyla inşa edilir. Birçok zorlukla karşılaştınız, ancak bu zorluklar sizi bugün olduğunuz kişiye dönüştürdü. Esnek, güçlü ve bu büyük değişiklikleri kucaklamaya hazır bir kişi. Şimdi, yolculuğunuzun meyvelerini toplama ve içinizde zaten parlayan ışığı tanıma zamanı. Benimle tekrar edin, evrenin nimetlerini almaya hazırım. Gelen aşkı, başarıyı ve mutluluğu kabul ediyorum. Sizi bekleyen inanılmaz geleceği hayal edin. Sevgi, uyum ve bolluk dolu bir hayat düşünün. Her gün bir amaç ve mutlulukla uyanmanın sevincini hissedin. Şu anda atılan her adım, sizin için en iyisini isteyen daha büyük bir güç tarafından yönlendiriliyor. Evren sizinle. Eğer buna inanıyorsanız, bir yorum bırakın ve şöyle yazın: evrene güveniyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve bu mesaja ihtiyacı olan biriyle paylaşmayı unutmayın.
Dönüşümünüz şimdi başlıyor. Kalbinizi açın ve çoktan yola çıkmış olan nimetleri kabul edin.